Ediyorum Sayın Başkan. Genel Kurulu selamlıyorum. Öncelikle depremde yaşamını yitiren yurttaşlarımızın ailelerine, dostlarına, sevdiklerine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Sabır diliyoruz. Yaralı yurttaşlarımıza acil şifalar, başta İzmir olmak üzere de tüm ülkemize geçmiş olsun dileklerimizi hem şahsım hem partim adına iletmek istiyorum. Şimdi bir araştırma komisyonu kurulması üzerine konuşuyoruz. Bir kere şöyle başlayalım. Bu elimde bugün hepimize ulaşan gündem var. Ben üşenmedim, baktım. üç bin üç yüz yirmi üç tane araştırma önergesi teklifi var burada. üç bin üç yüz yirmi üç tane. Bunların en az yirmi milletvekili imzasıyla buraya geldiğini biliyoruz ve maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi bunların hiçbirisini hiçbir zaman gündeme almıyor. Bunu niye söylüyorum değerli arkadaşlar? Çünkü elli sekiz tane deprem önergesini bugüne kadar reddettiniz. Ve biliyorum ki eğer Cuma günü o deprem gerçekleşmeseydi bugün burada gelen önergeyi de reddedecektiniz ve eğer halkın tepkisinden korkmasaydınız bu önerge tekliflerinin hepsine hayır oyu verecektiniz. Zira sabah A K P'li milletvekillerinden aldığımız bilgi gündemlerinde depremle ilgili bir şey olmadığı idi. Gündemlerinde ne vardı? İşçilerin son kalan haklarını gasp etmekle ilgili gönderdikleri yasa teklifi vardı. Şimdi burada bütün yurttaşlarımızın dikkatini çekiyorum. A K P'nin gündeminde deprem yoktu. yüz dokuz insanı kaybettiğimiz, binlerce insanın yaralandığı, enkaz altında hala yurttaşlarımızın hayatta kalma mücadelesi verdiği bir aşamada A K P'nin bu sabah deprem diye bir gündemi yoktu. Örneğin binaların neden yıkıldığı hiç gündemlerinde değildi. Deprem vergilerinin nereye harcandığı gündemlerinde değildi. İmar affının neye mal olduğu gündemde yoktu. Sizin anlayacağınız yok, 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 yok. Ama gündemde ne var? Mesela şov yapmak var. Bakın eğer bu komisyonu gerçekten çalıştıracaksak bence komisyon şunun hesabını sormalı. Sen Tarım Bakanısın. Orada çalışma yapan insanın elinden telefonu alıp çalışmayı sekteye uğratma hakkını nereden buluyorsun Tarım Bakanı diye soracaksak bu komisyon işe yarayacak. Mesela bu komisyon ne diyorlar onun adına? Arabaların önüne bir şey koyuyorlar. Car car renkli renkli böyle arabalarla gidiyor ya sizinkiler. Öyle deprem alanına girip bütün insanların dikkati çakar çakar. Deprem alanının dikkatini dağıtan, oradaki çalışmaları sekteye uğratan bu bakanlara, bu milletvekillerine siz orada ne yapıyordunuz diye soracak mı bu komisyon? Bakın çok açık söylüyorum. Annesi ölmüş bir çocuğa Ayda'nın acısı yok diyene bir sus be arkadaş diyecek mi bu komisyon ya?
Acısı yok diyor, acısı. Annesi yok artık. Evi yok. Nasıl bir gelecek kuracağını bilmiyor. Ama Aydan'ın acısı yok. İşte bunlar şov arkadaşlar, şov. O yüzden diyorum ki bu komisyon şov yapmak için mi kuruluyor? Halkın gözünü boyamak için mi kuruluyor? Yoksa gerçek sorunları konuşmak için mi kuruluyor? Bence, bence değerli arkadaşlar, eğer bu komisyon gerçekten işe yarayacaksa, örneğin neden depremde yalnızca işçilerin, emekçilerin öldüğünü konuşmak zorunda? Neden o çürük binalarda yaşamak zorunda kalıyor bu ülkenin yoksul insanları? Emekçiler neden mezarlığa dönüşen evlerde yaşamak zorunda kalıyor? Bunu sormak zorundayız. Örneğin binalar nasıl daha ucuza yapılır da müteahhitler nasıl daha çok para kazanır? Buna yol verenlerden hesap sormalı bu komisyon. Ali Ağaoğlu'nu kulağından tutup oturtmalı. Arkadaş sen kumları hangi denizden neye güvenerek arkanda kim varken çektin diye sorabilmeli. O beşli müteahhit çeteye halkın paralarının niye aktarıldığını tartışabilmeli. İşte arkadaşlar bu yüzden, bu yüzden diyorum ki bu komisyonun gerçek bir komisyon olabilmesi için, aslında onun için de söz aldım. Bu komisyonun sadece iktidar partisi milletvekillerinden, onların çoğunluğundan oluşmaması gerekiyor. Gerçek bir komisyon kuracaksak buradaki herkesin temsil edilebildiği, özellikle bakın altını çizerek söylüyorum, özellikle altını çizerek söylüyorum. O koşarak ve hiçbir reklam, şov kaygısı beklemeden insanların hayatını kurtarmak için oraya giden, hakkını vermediğiniz maden işçilerinin temsilcileri bu komisyonda olmak zorunda. O maden işçilerinin, sağlık emekçilerinin, gece gündüz çalışan, alın teri döken yurttaşların temsilcilerinin olmadığı, sadece patron temsilcilerinden oluşan bir komisyon gerçekten bu ülkenin ihtiyaç duyduğu sorulara yanıt verecek ve araştırma yapabilecek bir komisyon olmayacak. Değerli arkadaşlar,
Son cümlelerinizi alayım, tamamlayın.
tamamlamak zorundayım. Emin olun her seferinde aynı duyguyu yaşıyoruz arkadaşlar. Bir taraftan size çok kızgınız, çok öfkeliyiz. Defalarca söylüyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz. elli sekiz tane önerge vermişiz. Dinlememişsiniz. yüz dokuz tane yurttaşımızı kaybettik. Hep fıtrat, hep kader. Biz bunu reddediyoruz değerli arkadaşlar. Bu fıtrat değil, bu kader değil. Bunu değiştirebiliriz, akılla değiştirebiliriz, bilimle değiştirebiliriz. Ama bir şeyi gerçekten yapmamız gerekiyor. Şu komisyonu oluşturacaksak bunu iktidar milletvekillerinin doldurduğu, hani saraydan ne emir gelirse ona göre el kaldırıp indiren bir komisyon olmaktan çıkartmamız gerekiyor.
Bunun en önemli göstergelerinden bir tanesi bizim açımızdan şu olacak. Hani maden işçileri sadece ihtiyaç duyduğunda koş maden işçisi kurtar o insanları dedikleriniz değil de aynı zamanda sözüne kıymet verdiğiniz insanlar olduklarını görmek istiyorlar. Maden işçilerinin, sağlık emekçilerinin, eğitim emekçilerinin o